Olsun. Baş böyle ayakta bırakıyoruz. Sırt üstü. Sonra düşman eğitimine girebiliriz. Evet, ellerini kollarını yay Batuhan. Evet, ayaklarını da uzat. Batuhan'ı komaya sokacağız. Acaba niye girmiş olabilir? Siz belirleyin.
Hocam darbe alsın.
Başına aldı, tamam. Başına darbe almış olsun. Peki gözlerini kapat Batuhan. Yerde gördük. İlk yardımcı olarak geldik. Önce neyimizi alıyoruz?
Kendi
Sonra neyimizi alıyoruz? Kendi güvenliğimizi ve çevre güvenliği almadan asla ne yapmayacağız arkadaşlar? Müdahale etmeyeceğiz. Kendi güvenliğimiz ve çevre güvenliğini aldık. Hastanın yanına geldik. Hastada ilk bakacağımız kontrol neyin kontrolüdür? Bilinç kontrolü. Peki sarsıyor muyum? Bak hasta başına darbe oldu. Değil mi? Beyin yaralanması olabilir. Bilinç kontrolü nasıl yapıyordum? Baş ve işaret parmaklarımla omuzlarında hiç sarsmadan ağrı verecek şekilde Batuhan iyi misin dedi. Gözlerini kırptı. Bilinç açık mı kapalı mı?
Açık.
Değil mi? O zaman ne oldu? Şoka girdi. Ne yapıyorduk? Yatırıp ayaklarını kaldırıyorduk. Ama komadaki hasta gözünü dahi ne yapamaz? Kıpırdatamaz. Bilinç ne? Kapalı.
Yan yatacak.
Evet. Bilinç kapalı. Tepki yok. Ciddi bir durum.
Ciddi bir durum.
Bilinç kapalıysa sizi aşan bir durum vardır. Hemen birine neyi arattırıyoruz?
yüz on iki.
Peki ismini biliyorsak Yaren yüz on iki arar mısın?
bir bir iki.
Eğer ismini bilmiyorsak değil mi? Gri kazaklı beyefendi bir bir iki arar mısınız? Hastanın neyi kapandı diyoruz? Evet. Bilinç kapalı. bir bir ikiyi arattırdık. Şimdi dönüyoruz hastanın A B C'sini kontrol etmeye. A air. Ne yolu temizle? Hava yolu.
Aa.
Çünkü bak bilinç kapalıysa yutkunabiliyor muydu?
Hayır.
Öksürebiliyor muydu? Yutkunma, öksürük yok. O yüzden ağzı muhtemelen ne doludur?
Tükürük.
Kan, kusmuk, tükürük. Peki kan kusmukları boğazına kaçırmamak için, başını da oynatmamak için ateş ölçer gibi önce elimi neresine koydum hastanın? Şu kasketi indirin de diğer kişiler de görsün. Evet. Başını oynatmamak için elimi ne yaptım arkadaşlar? Gördüğünüz gibi ateş ölçer gibi koydum. Peki çenesinden tuttum, baş parmağımla ağzını açtım. Aa, ağzına bakıyorum. Ağzı tertemiz. Ya belki ben bir şey yakalarım diye parmağımla daldırıyor muyum?
Hayır.
Hayır. Kör dalış yapmıyorum. Ağzına bir bakıyorum. Örneğin yerinden oynamış bir takma dişi varsa ya da ağzında katı bir yemek parçası varsa hangi parmağımla temizleyeceğim? Yok. <laughs> İşaret parmağımla. Ama diyelim ki ağzında sıvı bir madde varsa ne olabilir o sıvı maddeden kastımız? Kan olabilir, kusmuk olabilir, tükürük. Parmağıma ne doluyorum öyle bir durumda? Bez, temizledim. A air. Hava yolunu temizledim mi?
Hocam bez bulamazsak o anda.
Ne demek yani?
Her yer bez. Tişörtümüz kazanmış. Temizledik. A air hava yolu temiz. Ama şu anda B birey ne yolu kapalı?
Boğaz.
Peki bu soluk borusu neyle kapandı sizce? Dilin köküyle. Peki dil köküyle niye gelişiyor? Bilinç kapalı ya, kendini bırak Batuhan. Bak kaslar ne oldu? Gevşedi. Hacim olarak küçüldü mü büyüdü mü? Büyüdü. Beyin kontrol edemediği için kaslar gevşedi. Dil de tamamen kastan oluşan bir organdır. Dil kökü gevşediği için soluk borusunu ne yaptı? Kapattı. A air hava yolunu temizledikten sonra benim bu dil kökünü soluk borusundan ne yapmam lazım? Kurtarmam lazım. Bunun için ateş ölçer gibi elimi alnına koydum. Yandan çeneyi, baş geri çene yukarı. Kaç derece verdim çene yukarıya? Tam bir doksan derece. Böyle yapmak o kadar mucizevi bir harekettir ki. <gasps> Anında duyabilirsiniz. Niye? Dili çektirdiğiniz için ne oldu?
Yol açıldı.
Evet. Kaç derece verdim?
doksan.
Ama eğer siz A air hava yolunu temizlemeden hop baş çene pozisyonu verirseniz olduğu gibi ağızdaki her şeyi nereye gönderirsiniz? Önce neyin temizliği? Ağız. Ağzını temizledik. Al, elim alnında, iki parmağım yanında çenede. Kaç derece verdim dil kökünden kurtarmak için? doksan. Alnını bıraksam baş düşer. Alnına sabitledim, baş çene pozisyonu doksan derece kalsın diye. Diğer elimi hastanın neresine koydum? Göğsüne. Kulağımı hastanın neresine dayadım? Ağzına. Gözüm hasta yaralının neresinde? Bakla bak göğüs kafesi hareketine bakıyorum. Soluk alıp verirken inme veya kalkma var mı diye. Dinle. Neyi dinliyorum?
Nefes.
Hisset. Yanağımla neyi hissetmeye çalışıyorum? Sıcaklık. Neymiş bunun hissi? Bu neymiş? Gözünle bak, göğüs hareketi var mı? Kulağınla dinle nefesini, yanağınla da sıcaklığı hisset. Çok önemli bir olay, solunumu dinliyorum. En az bir on saniye dinliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Niye on saniye dinledim?
Emin olabilmek için.
Emin olmak için. Çünkü bak ilk yardımcı hastanın yaşayıp yaşamadığını nereden anlar? Solunumdan anlar. Eğer solunum varsa kalbi de ne yapıyor demek? Çalışıyor. Bak dinle hisset yaptım, solunum var. İlk yardımcı hastanın nabzına bakar mı? Bakmaz. Yaşayıp yaşamadığını nereden anlar? Solunumdan. Solunum var ama bilinç yok. Uzun süreli nerede? Bilinç kaybı. Altına zaten çoktan ne yaptı sizce?
İdrar.
İdrar da yaptı. Ağzından neler çıkıyordu bakın, kan kustu, temizledim. Eğer sırt üstü yatırırsam birkaç dakika sonra ağzına baktım, yine ağzı ne doldu?
Kal. Peki başını bıraktım. Baş anında ne oldu bakın? Düştü. Yine dil kökü soluk borusunu ne yaptı? Kapattı. Ben hastayı iki şeyle boğulmasını istemiyorum. Dil ve ağzındaki kan kusmuk tükürükle boğulmasını istemediğim için hastayı nasıl yatıracağım?
Yan.
Yan yatış pozisyonunun ismi neydi? Koma pozisyonu. Diğer ismi neydi? Kurtarma.
Kurtarma.
Ama yan çevirirken kırık çıkık var mı diye şöyle bir bakın. Kırık çıkık vardı anlatacağız. Kırık çıkık varsa nasıl müdahale ederiz diye. Yok. Hastaya hangi pozisyonu veriyoruz? Koma pozisyonu, kurtarma ya da yan yatış. Peki ilk yardımcı neredeyse oraya döndürür hastaya. Asla yerinden hareket ettirmeyecek. Yan yatarken benden taraftaki kolu altta kalıp tüm vücudunun ağırlığını çekmesin diye nereye aldım?
Başının üstüne.
Dizimle ne yaptım? Evet. Peki döndürmesi, bak bunu böyle yaptım. Ama döndürürken bu işe yarasın, aynı zamanda ne görevi görsün? Yanak altında değil mi? Yastık görevi görsün diye uzaktaki kolu omzuna ne yaptım? Koydum. Pat diye düşebilir mi? Düşmesin diye hemen omzundan tuttum. Çevirmesi kolay olsun diye. Uzaktaki bacağı tam dizinden büktüm. Nereden tutarak çevirdim hastanın?
Bel.
Karşı kalça omuz. Yavaş yavaş da geriye doğru gittim. Ta ki hastanın dirseği yere değene kadar. Peki üstteki bacağı nereye çekiyorum? Öne. Alttaki bacağın dolaşımı ne yapmasın? Engellemesin. Tabii siz göremiyorsunuz da yan yattı. Ağzı direkt ne oldu? Dil nereye sarktı? Dil kökünden ne yapmış oldum hastayı?
Kurtarma.
Kan kusmuk varsa rahatlıkla da ne yaptı? Çıktı. Ama komada olma durumu bıçak sırtı bir olaydı değil mi? Her an solunumu durabilirdi. Yanından ayrılıyor muyum?
Hayır.
Kaç dakikada bir solunumu dinliyorum arkadaşlar? İki dakikada bir eğilip eğilip solunumu dinliyorsunuz. Kimi bekliyorsunuz?
İki hareket.
Dinledim. Sırt üstü çevirdim. Ne olmuş olabilir? Solunumu durdu. Ancak ve ancak hastayı koma pozisyonundan ne zaman sırt üstüne çeviriyorum? Solunum durduysa. Eğer solunum durduysa da kalp de durdu demek. Yetişkinlerde kalp masajıyla, ama bebek çocuk olsaydı neyle başlayacaktım arkadaşlar? Suni solunumla, temel yaşam desteğiyle başlayacaktım. Batuhan'a da bir alkış. İyi koma.